Bilgisayarın başına geç. Gece yarısı kafayı çek. Ucuz şarabına beraber karıdan ayrılmış, işini gücünü kaybetmiş ne kadar tip varsa yazıyor. Bahçeli M H P'yi sattın. AK Parti'ye bizi sattın. AK Parti ile nasıl bir oldun? Nasıl Recep Tayyip Erdoğan'la bir oldun? Kimle bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da kocam bir kilo domuz etini yedi dakikada yedi diyen dinsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da sabah okunan ezan sesinden tiksiniyorum diyen C H P'li Sena'yla mı bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da şehitler ölmez, vatan bölünmez sözünden nefret ediyorum diyen C H P ile mi ittifak yapacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da P K K cenazelerine katılıp da ağlayanlarla mı bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da bu ülkenin şerefli komutanını, Türk milliyetçisi askerlerini, generallerini, apoletini sökeceğim diyen apoletsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da ülkücü kanı elinde olanlarla mı bir olacaktık? Bunlarla bir olmaktansa Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmak şereftir, onurdur bizim içimiz. Bizim için. Hiç olmasa Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde ülkücü kanı yok. AK Partilerin elinde ülkücü kanı yok. Bugün o C H P ile ittifak yapanlar Komünist Alper Taş'ı, Komünist Muharrem İnce'yi, Komünist Özgür Özel'i, Komünist Melih Ağababa'yı, FETÖ'cü Özgür Yılmaz'ı, Öztürk Yılmaz'ı nasıl bir araya geldiklerini izah etsinler. Düne kadar gerici, yobaz deyip başörtülülere Kara Fatma, böcek diyenlerle Saadet Partililer nasıl bir araya geldiler onu izah etsinler. Menderes'i C H P astı deyip de Demokrat Parti'yi C H P'ye yamayanlar bunu izah etsinler. otuz yedi tane Alevi aydınını katledip onları yakıp